Ben şuradan bir otuz tane mermi alayım.
Hadi la gidik.
Çıktım.
Jessica'yı da istemeye gidik Lodi.
Anam hazırlanmam. Lan neyine hazırlanacaksın? Kız kıza buluşacaksın. Sanki manitanla buluşacaksın Gamze ya. Kaldırmaya inelim. Georgopol. Fazladan kurt olan varsa alırım ha.
Drop var, drop'a ineceğim ben şuraya.
Abi arkaya mı?
Hayır la oraya değil. Ha oraya inek. Tamam.
Drop'a iniyorum ben.
Tamam.
Nereye inelim bir karar verin la.
Kanka işaretlediler ya.
Drop.
Chat on bir kişiyiz arkadaşlar.
Tamam.
Yayına beğenmeyen varsa şöyle bir beğeni alırız. Hadi bakalım. on beş beğenide kalmışız bak.
Oo, drop da bana kaldı ya.
Fazla kurt olan var mı?
Bir tane daha buz kristali var. Buz kristali atıyorum hemen.
Bir daha mı gidiyoruz oraya Memo?
Evet.
Aha. Neyse gel gel. Kalmayın gelin. No mantan no dırdır. Dolanıyorum fıldır fıldır. Ben dolanmıyorum da evden dışarı çıktım da yok.
I got supplies.
<clears throat>
Baba bana geliyor gene baba baba. Baba git lan. Ha git o tarafa git. Bak.
Bağırma lan milletin içinde. Lahluk. Ne bağırıyorsun?
Ben
Bağırma lan milletin içinde.
Bağırma lan.
Hadi lan B A M R ver artık şuradan ya. Vallahi sekiz verdi. M yirmi dört veriyor. Allah'ım çıldıracağım ya.
M yirmi dört verdi. sekiz. sekiz mi? Alırım.
Seversin.
Ne diyorsun? sekize verir misin abi?
Oo, e-sporcuların kralı burada
sekiz.
Alt, altı var bak orada.
kardeşim, ayıp ediyorsun.
I got supplies.
Ben düştü abi ya.
Ben iniyorum, iniyorum abi, iniyorum.
Tamam.
Tüh.
Atladım abi. Nereye gideyim? Ee, nereye gidelim Hüseyin?
Kanka.
Konteynerler? Giorgio? He.
Şey atlayalım ya. Şu arka evleri atlayalım bence.
Ha buraya mı?
Oradan oynarız.
Tamam atla.
Adam varsa oynarız. Yoksa Georgopol'a doğru gideriz oradan.
Canlama yapmak var abi onlar.
Yok mu burada bir hareketli?
Burada vardır da Allah bilir nerededir. Bir de o var. Vardır da nerede işte.
Kanka ben şeye doğru gidiyorum ya. İçeride şu kurdu ben bir basayım da. Buraya girmemişler bile. Yürü yürü.
Buraya bence de girmediler.
Drop boş. Drop boş ya.
Mami sen maşkalıyı al gel abi.
Enemies ahead.
Gördüm adam şurada.
Sıkacağım ona şimdi.
Adam o bak tam nerede biliyor musun? Tam burada.
Enemies ahead.
Şurada.
Marked a location.
Bir tık da a, hangarda. Oğlum bot mu lan o? Botmuş o ya.
Sağda ama gerçek adam var ha.
Var var.
Sağda gerçek adam var.
Enemies ahead.
Hangar.
Enemies ahead.
Aynen. Yedi.
Oradan mı baydın kanka?
Hmm.
O öldü öldü de. Öldü o.
Marked a location.
Ha burada.
Al.
Direkt mi?
Ben
Mami adam var mı abim orada? Bakalım oğlum.
Var abi karşıda. Drakula var. Kaldırmanın orada. Dört kişiler.
Kaldırmanın orada.
Aynı.
Ee gördüm.
Lan ne ara gittiler oraya la.
Kanka biz, biz de Mami gelsen abi şu soldan eğimden oynayalım.
Ben de tepeden oynayayım lan.
Şuna bak derken benim kameram açık lan. Yo. Aklım gitti. Ya hemşire aklımı aldın yemin ediyorum var ya. Aa balkonda gördüm lan.
Buraya aldık ama.
Şurada.
Help!
Bir vuruşta indirdi bayağı anasını. Ben kendim kaldırıyorum. Bir vuruşta aldı beni ya. Ne güzel.
Sana nereden sıktı kanka o? Ben göremedim onu.
Orası işte de.
Hayır ya orası da neresinde?
Amere var adamda. Abra abra çatı çatı.
Marked a location.
Bak başını bayıldım da.
Tamam mı bu adam?
Çok düşürdü. Anam.
Mami baksan oraya.
Buradan oraya bomba gider mi lan?
Bomba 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 bomba.
Abi üç kişi bakıyorlar bana.
Çatıdan bakıyorlar şeyden mi?
Marked a location.
Balkona geldi.
Hızdan bakıyor.
Gördün mü bakın gene? Oo. Ey.
<clears throat>
Abi baygın da ben verdim.
Gidiler.
Helal Uysalım helal.
Tamam.
Yapıyorsun bu sporu.
Marked a location.
Adam ha burada.
Yukarıdan geldiler.
Araba geldi oraya.
Abi başka ekip bak
Ananı avradını maç.
Abi araba geldi.
Ya bu U M P'nin Allah belasını versin. Abi bu U M P'nin neresini seviyorsunuz abi ya?
Çıktım bunun nesini seviyorsunuz baba ya.
Dal dal dal. Dal dal dal. Dal dal.
Çıkma abi.
Marked a location.
Şurada şurada. At yumruğu. Orman çocuğuna.
Helalsiniz be.
Help!
Helal sana.
Burası bitti.
Yapma be, yapma be.
Abi yatıyor. Üst tarafta yatıyor. A- abi gel gel.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
İçeride. Üst tarafta yatıyor abi.
Oğlum biz ne yaşadık lan burada? Ne oluyor la? Geldiler.
Tepeden bakıyor abi. Ona bıçak abi.
<clears throat>
Oo bizim abi kimlerden yıldız geliyor bana? Oo hemşoya bak yardırıyor.
Enemies ahead!
Hemşo dur. Teşekkür edeceğim sana. Nereden atıyor lan o? Aa gördüm. Şuradan.
Marked a location.
Hemşo teşekkür ederim, kesene bereket.
Enemies ahead!
Bir de seni bırakır mıyım ya?
Oğlum bunların birinde...
Sen bile bırakmaz seni ben.
La bunların birinde A M R vardı. Nerede o ya?
Diyorum maç koru, maç koru ya.
M G var burada. Oğlum bunların birinde A M R vardı. Nerede lan o A M R?
Allah'ım yok.
I got supplies.
Vardı vardı. Sıkıyordu abi. Değil mi Maşkalı?
I got supplies.
Hmm. Amere bunlardan birinde vardı.
Şunda mıydı yoksa? Aa bunda lan. Bunda da. Oo aldım A M R'yi abi. Aldım A M R'yi.
<laughs>
Tamam ya. Beni de al, beni de al.
Can az ya.
Ha buna binek.
Can az can az.
Onun da şeysi yoktu, Allah kahretsin. Onun nasıl Mami? Bunun da canı az oğlum ya. Vallahi iki mermiye gideriz. Dur diyor diyor. Tabi dur diyeceğim. Burada bak fight'tayız. Abi ne güzel dokuz kill almışız.
Abi burada sıfır araba var.
Gel gel boş ver ya. Ben vallahi girdim. Ula bizim maç kalı gitti ya la. Tüh be. Aga be.
Ya ne oluyor?
Gençler şu tepe var ya.
Marked a location.
Şura.
Watch out!
Oradan oynayalım bence biz. Hemşo valla teşekkür ederim. Allah birini bin etsin. Keşene bereket tekrardan. Konuşamadım. Keşene bereket. Bizim bu Nazo nereye gitti? Gamzoş burada mı ya? Anam birisi bana attı lan.
Abi soldan sıkıyorlar.
Bak onun nereden sıktığını bir bulursam var ya. Aa çatıda çatıda. Şurada çatıdaydı bir tanesi.
Marked a location.
Yanına drop düştü. Nereden sıkıyor lan o?
Adam
Enemies ahead!
Abi şurada da var.
Abi ne biçim A M R'si sen ya?
Tam şurada da var.
Enemies ahead!
Nasıl düşmedi lan o?
Ne bileyim kanka ya.
Vay anasını.
Vay Tuna abim hoş geldin.
Abi şu çatıya geldi.
Enemies ahead!
Atamıyorum.
Marked a location.
Buraya.
Ben çıkıyorum oradan ha.
bekleyin.
Abi nasıl sıkıyor bunlar?
Onları arkalayacağım şimdi. Onları arkalayacağım.
Tuna abicim kesene bereket. Ay senin senin. Tuna abiden on bir yıldız.
Şimdi çok darlandılar.
Beyler düşmeyin bak.
Ama kaldırdı.
Bir info var mı? Info alabilir miyim?
Enemies ahead.
Şu. Bu.
Marked a location.
Bu. Çok güzel. Orada kim?
La tutukluk yaptı silahı ya. İkinciyi sıkmadı. Abi yiyorsun lan. A M R lan bu. A M R lan bu.
Aldım abi onu.
Aşağıda baygın vardı ha. Aşağıya baygın düşmüştü. Sis var bak burada.
Aynen.
Marked a location.
Benim atacağım ben yeni. İki kişi.
Ben yukarıdan bakacağım onlara. Altta mı onlar?
Ben de aldım.
Abi üstte de var. iki üç kişiler abi. iki kişiler, iki kişi gördüm de.
Şurada bir tanesi ya.
Marked a location.
Çektim onu.
Abi dikkat et.
Oğlum o Memo'ymuş lan. Mermi bol ya, Memo'ya veren sıkıyorum vallahi. Kime denk gelirse.
<laughs>
Helalsiniz. Babyler son iki kişi kaldı. Ben şöyle musluğun bası. Zaten bunu böyle yapalım. Tuna dönmez. Tuna abi sen gibi adama hiç böyle şey yakışıyor mu ya?
O ne? Abi, bak abi.
Kim attı lan onu?
Bak bak.
Vallahi ben atmadım.
Ben bak. Abi.
Ya Me- Memo sen atıyorsan atma oğlum şunları. Dur da.
Abi ben atmıyorum. Ben atmıyorum abi. Tamam.
Yemin et lan atmadığına.
Emre
Abi yemin ediyorum hıh demiş. İbo'nun burnundan düşmüş. Bak hıh demiş, İbo'nun burnundan düşmüş.
Ela ela.
Adamı gördüm la.
Hiç değil abi.
Banlayın. Banlayın abi.
Geliyorum abi.
Adamı gördüm şurada.
Marked a location.
Geliyorum abi.
Bak bak yatıyor orada. Memo satma maçı Memo.
Vurursun abi. Hadi abi be.
Helalsin. Adam.
Bu ne yapıyor lan burada? <laughs>
Yerde yatıyor. Şey yapıyor. Piknik yapıyor. Piknik piknik. Allah Allah.
Chat size gelsin bu win.
Victory belongs to us.
Mehmet Arı. Beyin için teşekkürler kardeşim. Hoş geldin.
Hadi bakalım bu win için herkesten bir beğeni bekliyoruz arkadaşlar.
Eyvallah. Evet, parmaklayın Hüseyin'i.
Tövbe yarabbim. Abi nasıl konuşuyorsunuz siz ya?
Parmağım bak. <laughs> Ya. Canım abi ya.